Dragon's Den devam edecek. KOBİ'lere sunduğumuz destekte.
Akses'le bu yılın neşe dolacak. Herkesin hediyesi bol bol olacak. Hey! Akses'ten herkese toplam yüz lira çift para kazanma şansı. Boş yok yazıp kırk beş altmış altıya mesaj atın. yetmiş beş lira ve üzeri her alışverişinizde sürpriz çift para kazanın. Akses yeter bana.
Hayatta görülmeye değer pek çok şey var. Citroen C üçler Aralık ayına özel yüzde sıfır faiz seçeneği ve çok özel fiyat avantajlarıyla Citroen yetkili satıcılarında. Bu fırsatı kaçırmayın, hayata bakış açınızı genişletin.
Citroën, Kreatif Teknoloji.
Daha önce hiçbir yerde görmediğiniz akıllı telefonlar gün yüzüne çıkıyor. üç G'li ve dokunmatik ekranlı H T C'ler Vodafone'la karşınızda. Android işletim sistemli H T C Desire ve Windows işletim sistemli H T C H D Mini kırk beş liradan başlayan fiyatlarla. Üstelik Türkiye'de ilk kez ve sadece Vodafone'da.
Necati Bey, sonunda imzayı atıyorsunuz. Onu bu kadar farklı kılan nedir?
Daha ilk görüşmemizde beni etkiledi. Hayata dair tüm ayrıntılara önem veriyor. Açıkçası mutlu bir yaşam için ideal.
Peki bir ismi var mı?
Ukra City.
Ukra City yetmiş beş bin liradan başlayan fiyatlarla Beylikdüzü'nde yükseliyor. Ukra City, Ukra İnşaat güvencesiyle.
Yıl bitti, ev hayalleri bitmedi. Dileyene yüzde sıfır virgül seksen üç faiz yüz yirmi ay vadeyle, dileyene yüzde sıfır virgül yetmiş dokuz faiz altmış ay vadeyle konut kredisi Finansbank'ta. Finansbank'la beğendiğiniz evi almak kolay.
Yardım edin!
Korkmayın tatlı bayan, birazdan oradayım. Olamaz, bitmiş. Bu da bitmiş. Hı.
Red Bull yoksa kanat yok.
Yıl bitti, ev hayalleri bitmedi. Ayda üç yüz elli T L'den başlayan taksitlerle konut kredisi Finansbank'ta. Finansbank'la beğendiğiniz evi almak kolay.
Kuş kadar pizzayla doyulmaz.
Ne kuş kadarı anneanneciğim? Pizzalar o kadar lezzetliydi ki tam altı dilim yedim.
E, yi yavrum ye.
Pizza Hut'ta sınırsız pizza sadece yedi lira doksan kuruş.
Ye yavrum ye.
Biraz uzak durmaya çalışıyorum.
Korkuyorum.
Evet, korkunç.
Açıkçası biraz çekinirim.
Dondurma benim korkulu rüyam.
Daha bile içebilirim.
Yani gerçekten işe yarıyormuş.
Kamaşma kesinlikle yok oldu.
Dişime saldıran bir soğuk şey yok.
Bardağın tamamını isterim.
Özgürce içebilirim artık.
Biriyle yetinmeyen erkekler için. Hem yüzde otuz indirim hem çanta hediye. Diyez Damat.
Pınar'ın doğum gününde yaşadığı mutluluğa, Hakan'ın internetten alışveriş heyecanına, Ali ve arkadaşlarının sevincine, Fatma teyzenin Almanya'daki torununa olan sevgisine, en güzel duygulara ortak olmanın gururunu taşıyoruz. P T T Kargo.
Biriyle yetinmeyen erkekler için. Hem yüzde otuz indirim hem çanta hediye. Diyez Damat.
KOBİ'ler bir günde nasıl kredi alır? Tabii ki Şipşak. Gelin Finansbank'a, KOBİ Şipşak kredisine başvurun, cevabı bir günde alın, işinizi büyütmeye başlayın. Ayrıntılı bilgi finansbank nokta com nokta tr ve dört yüz kırk dört bir dokuz yüzde.
Şampuanınızı değiştirmek için iyi bir nedene mi ihtiyacınız var? Ben size beş tane veriyorum. Elseve Komple Onarıcı beş. L'Oreal Paris'ten saçlarımı komple onaran ilk şampuan.
Biyoseramikli formülüyle yıpranmış saçın beş sorunuyla savaşır. Cansız, zayıf, mat, sert ve kırık saçlar.
Saçlarım onarılmanın ötesinde yeniden hayat buldu. Beş sorun, bir çözüm. L'Oreal Paris'ten Elseve Komple Onarıcı beş.
Yıpranmış saçlar için bir numara.
Size mutfaktaki yaratıcılığınızın önünde artık hiçbir sınır kalmadığını söylesek? Siemens, Türkiye'nin en geniş ankastre koleksiyonuyla size sınırsız kombinasyon ve ödeme kolaylıkları sunuyor. Ayrıntılı bilgi Siemens'lerle tanışma hattında ve Siemens yetkili satıcılarında. Siemens, gelecek evinizde.
Sınıfının en çok tercih edilen otomobili. Yeni Nissan Qashqai ayda beş yüz seksen lira ödeme avantajıyla Nissan bayilerinde. Yeni Nissan Qashqai şimdi daha az ama hala şehirli.
Siz de en değerli şeylerinizi Ergolat'ın, Ergo'nun güvencesi yanınızda olsun.
Sigortalatmak başka, ergolatmak başka, Ergo.
Ergo.
Yeni Nissan Juke. Şehrin haylazı. Şimdi özel tanıtım fiyatıyla Nissan bayilerinde sizleri bekliyor.
Evet, ben hazırım.
Cuma, süper bir yılbaşı programı var.
Heh. Yabancı mı?
Hayır, tabii ki yerli.
Ay, çok severim.
<laughs>
Aa. Böyle yılbaşı programı görülmedi. Masrafsız cebimde kredi için hemen kredimi yaz, boşluk bırak, T C kimlik numaranı otuz iki seksene gönder. Yeni yılda da hayat denizde güzel.
Televizyon ve sinema sektörünün nabzını tutan İkonoskop'a bu hafta şovları, evliliği, ayrılığı ve dik çıkışlarıyla Türkiye'nin vazgeçilmez magazin figürlerinden biri olan Hülya Avşar konuk oluyor. Hülya Avşar'ı yirmi yıldır popüler kültürün kraliçe tahtında tutan nedir? Sinemadan müziğe, dergicilikten penyeciliğe, tiyatrodan felsefeye kadar her alana cüretle dalmasındaki temel dayanaklar nelerdir? Faruk Bayhan'la Oylum Talu, Hülya Avşar hakkında merak edilenleri İkonoskop'un bakış açısıyla ele alıyorlar. İkonoskop bu akşam Bloomberg H T'de.
Dragon's Den devam ediyor. KOBİ'lere sunduğumuz destekle.